2022 yılının Haziran ayında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden mezun oldum. Zonguldak Kozlu Halk Eğitimi ücretli usta öğreticiliği konusunda başvuruda bulundum. Doğup büyüdüğüm köye Köy Yaşam Merkezleri projesinde kurs açmak nasip oldu. İçinde büyüdüğüm insanlara eğitim hayatında aldığım bilgileri aktarmak, onlara bir şeyler katmak açıkçası benim için ayrı bir güzel yanı vardı. Köy Yaşam Merkezimizi faaliyete geçirirken biraz fazla efor sarf ettik. Fakat insanların bir şeyler öğreneceğini bildiğimiz için, bu bilinçte olduğumuz için o yorgunluğu pek hissetmedik açıkçası. Bu tarz projelerle de eğitimin ulaşamayacağı hiçbir yer kalmayacağına inanıyorum. Milli Eğitim Bakanlığımıza da bu tarz projeler sayesinde bizleri köylerdeki insanlarla buluşturduğu için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Köy Yaşam Merkezimiz bilginin yanında bizlere birlik ve beraberlik duygularında tekrardan pekişmesine vesile olan bir yuva haline geldi. Biz burada adeta bir aile olduk. Sadece bilgilerimizi değil, bilgilerimizin yanında sevinçlerimizi, üzüntülerimizi de paylaşır olduk. Burada öğrendiğimizi de hayatımızın her alanına katmaya devam ediyoruz.